Bugün çok popüler olmayan, belki birçok kişinin de film olarak duymadığı, izlemediği bir filmi konuşacağız. She Said. Peki biz neden bugün She Said filmini konuşuyoruz?
Bir 20 gündür Türkiye gündeminde ifşalar bir hayli yer kaplıyor.
Taciz ifşaları.
Evet, taciz ifşaları. Biz de bunun üzerine konuşmak istedik.
Canavar içimizde. Canavar bazen bizim mesai arkadaşımız, bazen kapı komşumuz, bazen çok yakın olduğunu düşündüğümüz arkadaşımız. Canavarı yeneceğiz arkadaşlar. Canavarı anlata anlata, rezil ede ede, ifşa ede ede yeneceğiz. Canavar kravat takıyor, canavar çok kibar konuşuyor, canavar bizim yediğimizi yiyor, içtiğimizi içiyor, bizim dinlediğimiz müzikleri dinliyor, bizim izlediğimiz filmleri izliyor. Canavar da tıpkı sizin bizim gibi. O yüzden içimizdeki canavarları ifşa edelim ve canavarı yenelim.
Şu kısacık hayatı kana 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 kana. Kimsin sen deseler ben sadece sadece varım diyeceğim.